Efendim iyi günler diliyorum. Bu e, konuşmamı özellikle son günlerdeki e, doğal felaketler, doğal afetler e, üzerine e, yapıyorum. Daha önce deprem felaketi üzerinde e, konuşmuştum ve Allah o zaman vefat edenler, depremde vefat edenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Bugünkü konuşmamı özellikle e, anayasa, dinin anayasa kitabımız olan Kur'an'ın e, Tövbe Suresi yüz dokuzuncu ayetini özellikle vurgulayacağım. Çünkü maalesef bin dört yüz yıldır bu ayet canlı canlı Kur'an'la birlikte bu zamanımıza kadar geldiği halde e, birçok ayet gibi e, içinde barındırdığı bilgiler insanlarımıza e, ya aktarılmadı veya önemsen, önemsenmedi e, veya e, hemen hemen e, doksan yıldır tercüme edilmiş olan, Türkçe tercüme edilmiş olan Kur'an Kur'anlarda bu ayetin anlaşılır şekilde tercümesi çok az kişi tarafından yapıldı. Şimdi e, ayeti ben söyleyeceğim. Tövbe Suresi yüz dokuz. Orada e, men essese bünyanehu ala şefa curufin der. Yani curuflu topraklara, kaygan olan bu topraklara sakın sakın binalarınızı yerleştirmeyin. Orada bina yapmayın der. Uyarı bu. Şimdi bu uyarıya rağmen acaba Türkçe kitaplarda e, curufun, kaygan zeminli curuf topraklar uyarısı e, nasıl tercüme edilmiş? Ve insanlar ne yapsınlar bu şekilde yanlış tercüme yapıl, yapılan kitapları okuyunca? O zaman bilinçlenmiyorlar. Bakıyoruz, Diyanet Vakfı'nın kitabına bakıyoruz. Tövbe Suresi yüz dokuzun bu kısmını sadece okuyacağım. Ee, uzatmayayım işi. Binasını çökmeye yüz tutmuş bir yarın kenarına kurup. Bakın, çökmeye yüz tutmuş bir yarın kenarı diye tercüme edilmiş. Anlaşılıyor mu? Veya sel, sel sularının aktığı veya dere yatağının aktığı bilgisiyle uyuşuyor mu? O bilgiyi veriyor mu? Vermiyor. Yine bir, e, ben yirmi beş meal üzerinde söyleyeceğim bu açıklamayı. yirmi beş mealin on üçü uçurumun kenarı diye tercüme etmişler. Şefa ale curufun, curuflu toprakların e, anlamını vermemişler ve yirmi beşin on üçü uçurumun kenarı diye, uçurumun kenarına bina kurmayın diye tercüme etmişler.
Sekizi yarın kenarına diye tercüme etmişler. Dolayısıyla etti yirmi bir. yirmi beş Kur'an Türkçesinin yirmi birinde aslına uygun tercüme yok. Sadece dört tanesinde var. Ki bir tanesi de benim şu Son Davet Kur'an kitabımın tercümesini. Onu şimdi söyleyeceğim ki bu şu anda bu kitap bütün kitapçılar, kitapçılarda ve kitap satan sitelerde zaten serbest olan bir kitaptır. Şimdi bu e, dört sel ve dere yatağını açık, açıklamak üzere tercüme eden bir örnek benim bu Son Davet Kur'an kitabımdaki şöyle yapmışım. Sağlam bir zemin üzerine yapan mı yoksa sel ve dere yatağındaki kaygan cürufların olduğu bir zemin üzerine yapan mı diye kıyaslamalı bir cümledir Arapçasıyla. İşte kaygan cürufların olduğu bir zemin üzerine yapmayın uyarısını net olarak bu dört Kur'an tercümesi açıklamış. Demek ki açıklayan var. Ancak çoğunluk yanlış tercüme etmiş. İnsanları kendilerini koruyacak bilgiyi vermemiş insanlara. Şimdi dolayısıyla e, üzücü, üzücü olan e, bu şekilde bir e, insanları bilgilendirmeyen tercümelerin olması, bir de gerçeği bilen, bilenlerin de insanlarımıza anlatması lazım. İşte bizim görevimiz, benim şahsi olarak görev olarak kabul ettiğim konu bu, bu şekilde bazı yanlış tercümeleri ve insanları faydalandırmayacak e, görüşler e, söyleyenleri ve gerçek bilgileri aktaramayanları e, vurgulamak gerekiyor. Benim gibi bir şekilde vurgulayan insanlar da çok şükür bu son günlerde arttı. Ona memnun oluyorum. Sizlere iyi günler diliyorum efendim.